Ne yapıyorsun lan?
Çok özür dilerim.
Lan ne oldu?
Söyleme, tamam mı?
Ne?
Çektim çıktı. Babana söyleme, tamam mı?
<laughs> Baba söylemeyeyim mi? Babam söyleyeceğim. Baba.
Söyleme.
Baba. Baba Ayman şey çıkarttı, bozdu. Daha çok para verdiğin şey. Tamam hadi ver takayım ben.
Yapma. Yapma.
Tut, tut, çek beni, çek. Çek, düzgün çek. Bak böyle yapacağım. Tabii unuttum. Oldu.